Gönlüme binlerce şiir ekip mısralarla suladım. İmgelerimle besledim de hiçbiri sen olup, hiçbiri biz olup yeşermedi. Ayın haresinden, güneşin sıcağından, yıldızların beyazından çaldım da hiçbiri sen olup, hiçbiri biz olup parlamadı. Deryalara battım çıktım. Göğü yere indirdim. Ağaçtan, kuştan, yazdan, kıştan bakındım da hiçbiri sen olup, hiçbiri biz olup mevsimler değişmedi. Hiçbiri biz olup mevsimler değişmedi. Şiir Binnur Doğan. Seslendiren SernilDestina.